Ne kadar güzel bir gece değil mi Ahmet?
Öyle Feride.
Senin canın bir şey mi sıkkın?
Feride, terli terli su içmeye başladım ben. Kışın taşa, yazın yaşa oturuyorum. Kapıyı pencereyi açık bırakıyorum ceryan yapsın uyurken diye Feride.
Neden?
Hasta olurum belki diye. Yatak döşek hasta olursam seni ararım. Sonra sen gelirsin kim bilir. Günlerce yanımda durursun. Gözümü her açtığımda ilk seni görürüm. Belki, belki bana gülümsersin bile.
O kadar çok mu seviyorsun beni?
Daha önce hiç söylemedim ama galiba çok seviyorum Feride. Dur şemsiyeyi açayım. Saçlarına yıldız yağmasın.
Ahmet kardeşim şu anda arkadaşlığımızı bambaşka bir noktaya taşıyor abi ya.
Salih abi!
Ahmet o cebindekinin bir pimpon topu olduğunu söyle bana. Cebimdeki bir pimpon topuydu de, pimpon topu de bana.
Senin benim yatağımda ne işin var Salih abi?
Dün akşam siz sızdıktan sonra kendime yatacak yer aradım. Demek ki gelip buraya yatmışım ben ya. Ya biz bayramın ilk günü niye bu kadar içiyoruz arkadaş ya? Bak hangover olduk. Bir kaplanımız eksik. Çok utanıyorum.
Salih abi. Uzun bir süre görüşmeyelim abi. Lütfen.
Uzun bir süre görüşmeyelim Ahmet. O zaman ben gideyim de senin mutfakta bir kahvaltı yapayım. Belki yaşadıklarımızı unuturum.
Fıtı fıtı. Fıtı fıtı. Aslında sadece bu masum bir öpücüktü. İkimizin de bunu kabul etmesi lazım.
Defol! Yürü git! Defol!
Fıtı fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı.
Lan! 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 Nasıl bir yatış tarzı bu? Aç şu ayağını be! Öldüreceksin herifi.
Sabaha kadar rüyamda dar ağacında asılı kaldım ya. Niye bu kadar içiyoruz ya? Bayram günü.
Ne oldu lan? Seferden mi kaçtın Sadi?
Yok ya. Kanunun kapısını içe değil de dışa doğru açmışım yanlışlıkla. Değerli hünkârımızın kafasına geldi. Bu durumda benim değersiz kafada...
Lan kesin muhabbeti. Hadi evinize gidin. Hadi! Gemide filmindeki kaptan gibi hissediyorum lan kendimi. Yürüyün gidin.
Bu sabah sabah bu artistlik ne lan bayram sabahı? Allah Allah. Gideceğiz herhalde. O kadar liste yaptık. Anam ayağım kilitlenmiş ya lan. Anam.
Gençler bayram planlarınız neler?
Aynı. Değişen bir şey yok. Mukadder amcayı ziyaret, daha sonra Ankara'ya geçeceğim.
İnce suya.
Aynen. Valide ile pederi ziyaret edeceğim. Sonra da her zaman gibi Bodrum.
Mukadder amca kim ya?
Ya bizim ta eskiden beri aile dostumuz. Hanımı var Nermin Hala. Bakıcılık yapmış bana. Bir nevi süt anne. Elinde büyümüşüm yani.
Mukadder amca şey ya, Ahmet Kural onun iddiasına göre kendi eseriymiş. Onu kendisi yönlendirmiş yani. Şey gibi düşün Sadi, Tarkan'ı da mesela kurtlar yetiştirdi ya, o hesap. Bir nevi süt baba yani.
Ahmet Bey, acaba beni bir hastaneye götürebilir misiniz? Diğer arkadaşlardan da isteyebilirdim de içimizde tek arabası olan sizsiniz.
Salih ne oldu lan?
Parmağım koptu.
Ahmet!
Tamam Salih Bey abicim götürürüz.
Ya Ahmet sen bu sabah niye bu kadar gerginsin?
Üstümü değiştirin, çıkaralım.
Biz de değiştirelim abi üstümüzü ya.
Tabii tabii şey yapmayın ya. Rahat rahat üstünüzü falan değiştirin. Böyle bayramlıklarınızı giyin güzel güzel. Çünkü zaten bir parmak koptu. 9 tane daha var.
Sorun değil yani.
Hayır! Parmağım koptu! Parmağım koptu!
Bu formu okuyarak doldurduğunuza emin misiniz?
Evet, hepsini okudum.
Hamile misiniz kısmını hayır işaretlemişsiniz.
Hamile değilim çünkü.
Kişisel kısımlar da boş. İlgilendiğiniz bir spor var mı kısmını doldurmamışsınız.
Efendim ben prensip olarak sporla ilgilenmiyorum. İzlediklerim var, onlar sayılır mı?
Olur, ne yazayım?
Plaj voleybolu, bir de tenis.
Branş olarak erkek bayan fark eder mi?
Onların erkekleri de mi var?
Var mı?
İğrenç, bu nedir ya? Ne erkeği ya? Tenis, erkek tenis oynar mı ya?
Yok, yok ya. Hadi, hadi Salih abi, hadi gidelim ya. Hadi, hadi, hadi.
Salih. Abi sen bize gelecek misin?
Ben ambulansla gideceğim.
Al şunu al, al.
La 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 tutun la tutun. Oradan.
Abi biz niye sürekli acile gelip duruyoruz ya? Üzerimizde nazar mı var anlamadım ki. Kurşun döktürsek acaba ya?
Neyin nazarından bahsediyorsun Sadi? Bir insana nazar değmesi için isminin biliniyor olması gerekmiyor mu abicim? Bu dünyada senin ismini gerçek anlamda bilen 3 tane insan var. Bunlardan ikisi ananla baban Sadi. Sen kendini nerede görüyorsun oğlum? Aynaya hiç bakmıyor musun lan? Evde ayna yok mu oğlum? Hayır var da bakıyorsun da kendini sen dev aynasında mı görüyorsun Sadi? Bizim neyimizi kıskansınlar oğlum ya? İkimizi toplasan bir tane insan yapar lan. Millet kol nakli yapıyor. Biz burada parmak bekliyoruz ya.